İkinci el araç piyasasındaki kayıt dışı faaliyetler Ticaret Bakanlığı'nın radarına takıldı ve yetki belgesi olmadan araç satanlara tam 102 milyon lira para cezası kesildi.
İkinci el araç piyasası her geçen gün büyüyor. Fırsatçılar kayıt dışı faaliyetlere yöneliyor. Ticaret Bakanlığı ise geçit vermiyor. Yetkisiz araç alım satımı yapanlara ceza yağdı.
Biz onlara ayaklı galerici diyoruz. Vergisiz para kazanıyorlar. Müthiş para kazanıyorlar. İlk sahibiyim diyor. Biraz da yalan söylüyor. Yalan söylediği için de otomobiller değerinin üzerinde satıyorlar.
Kayıt dışı ikinci el araç ticaretine bakanlık dur dedi. Yetki belgesi olmadan faaliyet gösterenler tespit edildi. Tam 102 milyon lira idari para cezası uygulandı.
Galericiler haricinde bir sürü insanlar bu işten para kazandılar. Devlet önüne geçmek için yetki belgesini çıkarttı. Bu belgeden sonra cezai işlemler başladı. Cezaların caydırıcılık payı çok yüksek.
Yetki belgesiz ticaret nedeniyle 2025 yılında uygulanan ceza tutarı ise 174 milyon liraya ulaştı.
Mutlu olduk çünkü 11 senedir biz bunu bekliyoruz.
Cezalar ciddi olursa onlar bırakırlar bu işi.
Bakanlıktan gelen açıklamada yetki belgesi zorunluluğu bir kez daha hatırlatıldı. Denetimlerin hız kesmeden devam edeceği vurgulandı.
Çok büyük cezalar geliyor. Onlar bu işi yapamayacaklar. Yaptıkları zaman da böyle büyük cezalara maruz kalacaklar.